Yaylanın yollarına ben kurulayım oluk. Haydi gülüm ben kurulayım oluk. Yayladan mı gelirsen boylarına maşallah. Haydi gülüm boylarına maşallah. Kar suları ırmağa, ırmaklar dereye, dereler fırtınaya dönüşüyor. Mayıs deresi denirdi eskiden. Mayıs ayında dereler daha kabarırdı, daha çoğalırdı. Ama işte bak şimdi şu mevsimde artık azalmış. Derenin suyu azalıyor yavaş yavaş. 10 aylıkken beni annem yaylalara götürmüş. Sırtında götürmüş. Ondan sonra her sene yaylalara gitmiş gelmişim ve yaylacılık yapmışım. Ben yetiştiğimde oralar eski yaylalar idi yine. Yeni kurulmuş bir şey değildi. Ta dedelerimizin dedesi belki gitmiş oralarda yerleşmişler. Ve biz de devam ettiriyorduk. Orada hayvanlarımız vardı. 15 tane, 20 tane hayvan olan ev vardı. Mayıs'ta yaylaya çıkılırdı. Bizim iki yaylamız var. Bir Pokut, bir Samistal. Biz oralarda alışmışız, yapmışız. Her şeyin en doğalını, en güzelini. Hayvanlar o sarı çiçekleri otlayıp da onun sütünden yapılan yağ ile bir fabrika ürünü yağlar bir mi olur? Arkadaşlarla buluştuğumuz zaman o günleri hep konuşuyoruz. Ve onlar geldi, hayvanlar bile özgür değil artık.
O makine duracak. O makine duracak komutanım.
Bizim insanlarımız buradaki yapılmakta olan işin ciddiyetinin farkında değiller.
Ben kabul ederim.
Ya ama
Ama yabancı gelip de yani bir şey yerine koyup da burada yani biz yaşatmayız.
Dereye koymaz beni balıklar.
Necem dereye koymaz beni balıklar.
Ah gidi ama gitti ettim sevdalıklar.
Ah gidi ama gitti
Ah oy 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 oy, ah oy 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 oy. Oy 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 oy, ah oy oy oy.
Yeşili kalmadıktan sonra bunun adı niye yeşil yol? Her yaylanın yolu var. Mevcut yollarımızı düzeltsinler, bize yeter. Eski Ayder böyle devasa binalar yoktu. Biraz da ahşap, biraz da taş yayla evleri vardı. Eskisini de görmüş olduğum için daha çok şey oluyoruz. Binalar şöyle bakılıyor baş yukarı. Oraya gidene kadar gidersin, Bodrum'da bir tatil yaparsın. Aynı değere gelmiş. Hayvanlara bile ceza yazmışlar. Yanlış yola mı girdiler, trafiği mi aksattılar? Gelip istedikleri gibi kullanıyorlar. Çöplerini bırakıyorlar. Bunu yanlış anlamasınlar. Turizme karşı değiliz ama Ayder yanımızda. Ayder'imiz Uzungöl gibi olmasını istemiyoruz. Bu hayvanlarımızı da götürelim. Oralarda yaylacılık yapalım. Gelen turiste de bir bardak süt ikram edebilelim. Bizim yaşımız geçmiş ama bizim çocuklarımız, torunlarımız var. İstemiyoruz yeşil yolu. Çocuklarımıza, torunlarımıza bırakmak istiyoruz. Bizim yaşadığımız güzellikleri onlar görsünler.